Puente Nuevo İnfaz Köprüsü'nün hikayesi. İspanya'nın Malaga bölgesinde yer alan Ronda'nın pazar bölgelerinin oluştuğu bir zamanda Ronda vatandaşları kalabalıklaşan Ronda'nın genişlemesi için yeni ve eski şehirleri birbirine bağlayan bir köprü talep ettiler. Köprü 1751-1793 yılları arasında inşa edildi ve 1839 yılına kadar 98 metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek köprüsüydü. İnşasından 6 yıl sonra çökerek 50 kişinin ölümüne neden oldu. Köprünün içinde merkezi kemerin üzerinde hapishane de dahil olmak üzere çeşitli amaçlarla kullanılan bir oda bulunmaktadır. 1936-1939 İç Savaş sırasında hapishane yakalanan muhalifler için bir işkence odası olarak kullanıldı ve köprü idam mahkumlarının son yürüyüşlerini yapmak için kullandıkları yer haline gelmişti. Son derece acımasız olan köprüden atlayarak idam edilme yöntemi ise Ronda'da uzun yıllar kullanılmıştır. Mahkumlar elleri ve ayakları bağlı olarak köprüden aşağıya atılır ve nehrin kayalık sularına çakılarak hayatlarını kaybederlerdi. Bugün Puente Nuevo her yıl binlerce turistin ziyaret ettiği Ronda'nın simgesi ve şehrin en büyük turistik mekanıdır.